Bakınız, şimdi hatırıma düştü. Diyelim ki bir anne baba. Anne baba. Evet. Kızı verdin mi? He. Ya verirken gereken araştırmaları, taraştırmaları yaptıysan yaptın, yapmadıysan da kızı verdin mi? He. Ya bırak yakasını. Bırak yakasını. Kızını verir ama vermiş gibi yapmaz. Devamlı müdahale eder. Kızını da huzursuz eder, damadını da huzursuz eder. Hatta kızının yuvasını yıkan anneler biliyoruz biz. Bazı kız bunun farkındadır, bazısı farkında değil, anlamıyor. Annesi ona en büyük kötülüğü yapıyor. O zannediyor annem benim arkamda iyi bir şey yapıyor. Tamam, anneleriniz arkanızda olsun. Ama nasıl ki hiç kimse kendi ailesine, kendi yuvasına müdahale edilmeyi istemezse hiç kimse de başkasınınkini etmeyecektir. Şayet bir haksızlık, bir yanlışlık varsa o ayrı. Bak o ayrı. Orada da usul vardır, yol yordam vardır. Evet efendim, yani sen anne olarak aklına geleni yapamazsın. Kızınla damadın problem yaşıyorsa senin yapman gereken hususunda bak Kur'an-ı Kerim var burada. Bu Kur'an-ı Kerim sade okunmak için gelmemiştir, yaşanmak için gelmiştir. Yaşanmak. Mesela ne buyuruyor? Bak ben size söylüyorum bunu işte. Aşmıyorum çünkü fazla zaman geçiyor. Aa göstereyim bari. Yerinden gösterelim. Allah-u Teala buyuruyor. Sayfa 83'e bakın. Ayet 35 Nisa suresi ve in khiftum şikaka beynima. Karı kocanın arasında ihtilaftan, ayrılıktan korktuğunuz zaman ne yapacaksın? Hemen öyle bir kendi aklınla daha sormadan, soruşturmadan, iki tarafı dinlemeden ya oğlanı tutuyorsunuz ya kızı tutuyorsunuz, ikiniz de yanlış yapıyorsunuz. Ne yapmak lazım? Feb'asu hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Oğlanın tarafından, ailesinden bir hakem, kızın ailesinden de bir hakem oluşturun diyor Cenab-ı Hak. Hakem. Ondan sonra o hakemler iki tarafı dinlesinler. Gerekirse iki tarafı bir araya getirsinler, karı kocayı. Olmadı onların yakınlarını bir... Bu böyle olur. Böyle. Öyle sizin anladığınız gibi değildir bu. Ulu orta müdahale edeceksin. Yok kızımı alırım, yok kızımı göndermem. Bunlar senin haddin değildir. Ama ne yapalım, insanlar Müslümanız diyorlar da işte onu diyen çok da Müslümanlık yapmak lazım. Müslümanca yaşamak lazım. Hadiselere, olaylara, hatta ihtilaflara, kavgalara, tartışmalara Müslümanca yaklaşmak lazım.
Vakti süruru sefa.